Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde Hande artık Sancakzadelerin konağında havalar atacak, uyuz edici hareketleri, entrikaları herkesi çok sinir edecek. Yaman'ın bütün mirasa el koyarak Sinan'ı çıldıracak ve Ferit Sinan asla Yaman'ı kardeş olarak kabul etmezler ve konakta istemezler. Ayşe Elif'in hastalığını öğrenecektir ve Elif'e böbreğini verecek. Dedesi çok mutlu olacak. Şahin dede Sancakzadelerle artık daha çok yakınlaşmaları olur. Dedesi Ayşe'ye artık mirasını verecek. Onu canı pahasına korur. Adnan'ın katili gelecek. Adnan'ı zaten intihar etmedi, öldürüldü ve katili Bahtiyar'dır. Bir de bir ihtimalle Hande yılanından şüpheleniyoruz. Çünkü Hande konak ve miras için her şeyi yapar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.